Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet, Kızılcık Şerbeti dizisiyle Sıla Türkoğlu ve Kaan Taşaner'den bahsedeceğim. Diziyi her videomda anlatıyorum. Saçmaladıkça saçmaladı. Tuhaf aşk trafiği, sapkın aşk trafiği, Doğan'ın ilk eşi Fatih tarafından aldatılması, ikinci eşi Giray tarafından aldatılması, Kıvılcım Ömer meselesi zaten bir tuhaf. Ondan sonra araya bir Cemal giriyor. Kayhan'la başlıyor. Ertuğrul diyor, Ömer diyor, Cemal. Yani tuhaf, saçma sapan bir hikaye. Bu sene bir de çok lazımmış gibi bir Mary diye bir figür girdi. Ne yaptığı belli değil. Karakter olarak hiç sevmedim, onu da söyleyeyim. Sonra Giray Heves. Yani acayip acayip şeyler ki Kaan Taşaner geçen gün denk geldiğim bir sokak röportajında sisteminin şikayetini belli ediyor. Ben girdiğimde böyle değil, her şey çok güzeldi ama hikaye benim beklemediğim bir yere doğru gitti diyor. Demek ki bundan sonraki projelerde senaryoyu iyi okumam lazım. Çünkü sütten ağzı yağından yoğurdu üfleyerek yer gibi ki aynı sitemi, aynı şikayeti hatırlarsanız Sıla Türkoğlu, Ömür Sabuncuoğlu röportajında da yapmıştı. Ben aslında güçlü bir karakter, güçlü bir kadın oynamak istiyorum ama onların matematiği çok farklı diye Kaan Taşaner benzerinde bir diyalogda bulunmuştu, bir sistemde bulunmuştu. Dizinin hikayesi bazı kesimleri mutlu etse de bazı kesimlerin çok şikayet aldığı bir hikayeye dönüştü. İnşallah düzelir diyeceğim, çok umudum da yok. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.